Ben öncelikle aramızda esnafın babası, geçmiş dönemlerde birlik başkanlığımızı yapmış, milletvekilliğimizi yapmış, ondan sonra belediye başkanlığımızı yapmış, esnafın abisi İzzettin Yılmaz başkanımı aramızda görmekten mutluluk duyuyorum. Aynı zamanda geçmiş dönem başkanımız, belediye başkanımız Mehmet Perçemli başkanım da benim için çok değerli. Ona da özellikle bir alkış istiyorum. Değerli kurum müdürlerim, değerli oda başkanlarım, basımızın güzide temsilcileri, değerli dostlarım, saygıdeğer konuklar, Hatay İnşaatçılar ve Boyacılar Odası Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzzettin Başkanım, bundan 10-12 yıl önce bu konuşma masasına, sandalyeye çıktığımız zaman kürsüye biraz heyecan vardı. Şimdi herhalde bir ustalık dönemi başladı gibi, o heyecan falan kalmamış. <laughs> Onu fark ettim şu an. Sizlerden almış olduğumuz yetkiyle 1-11-2022 tarihinde bize vermiş olduğunuz başkanlık ve yönetim görevini siz üyelerimiz adına layıkıyla yaparak bugünlere getirdik. Odamızın genel kurulunda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve onurunu yaşıyoruz. Şahsım ve yönetim kurulu adına hepinize en içten dileklerimle, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Yine 2022 yılının tarihinde sizlerden aldığımız güç ve destekle İnşaatçılar ve Boyacılar Odası başkanlık görevimi siz üyelerimize yakışır bir şekilde yürütmeye çalışacağıma söz vermiştim. Bu göreve geldiğim günden bugüne büyüklerimden almış olduğum görev bayrağını siz üyelerimiz adına menfaatleriniz ve çıkarlarınız doğrultusunda yürütme başarısını gösterdik. Değerli üyelerimiz, 100 yılın felaketi 6 Şubat depremi hepimizin maddi ve manevi yönden zarar görmesine sebep oldu. Esnafımız çok zor zamanlar yaşadı, hala da yaşamaya devam ediyor. Tüm çabamız esnafımızı ayağa kaldırmaktır. Genel kurulumuz bizlerin icraatlarıyla yapamadıklarımızın siz üyelerimiz ile birlikte muhasebemizdir. Benim olduğu gibi siz üyelerimizin de genel olan sıkıntı ve sorunlarını nasıl aşacağımız gerektiğini görüş alışverişimizdir.